Merhabalar. Liv Hospital, Vadi İstanbul Acil Servis Sorumlu Hemşiresi Eda Demir ben. Bugün sizlere ilk yardımda yapılan doğru uygulamalar ve hatalı uygulamalar nelerdir? Bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Biliyorsunuz ki ilk etapta yapılması gereken en önemli kural kişiyi güvenli ortama alabilmektir. Bu yüzden ilk yardım uygulamalarında doğru olanı yapmak en önemlisidir. Örneğin bir restorana gittiniz ve e, restoranda çocuklu bir aile yemek sırasında bir anda bağırmaya başladı. E, çocuğum kötü oluyor, fenalaşıyor dedi. Ve e, bununla ilgili neler yapılması gerekiyor? Sıra ve basamaklı birlikte yapalım. En değerlilerimiz çocuklarımız olduğu için ve bebeklerimiz olduğu için ilk sıralamayı onlarla başlatalım. Diyelim ki anne bağırıyor ve çığlık atmaya başladı. Bir kere en, en önemli kural önce sakin olmak. Ortam güvenliğini kendiniz ve kişi için sağlamak. Bebeğin başına gittiniz ve ilk etapta gözlem yaptınız. Bebek ne yapıyor? İşte hiç sesi çıkmıyor, ağlamıyor ya da bilinci o arada çok yerinde değilse ilk yapılması gereken şey bilinç kontrolünü yapıyor olmak. Bilinç kontrolünü bebeklerde mutlaka topuk altından ellerimizle vurarak yapıyoruz ya da bebeğin hareketlerini gözlemliyoruz. Eğer bebek ağlamıyorsa ve yapmış olduğunuz manevrada herhangi bir e, tepki vermiyorsa ilk akla gelecek olan şey tıkanma ile ilgili solunum e, gerilemesidir. Bununla ilgili yapılacak olan ilk müdahale ise bebeği hemen kucağınıza alarak üzerinde eğer çok sıkıştırılmış kıyafetler varsa bebeği o kıyafetlerden önce bir kurtarmak. Sonrasında bebeği çok sarsmadan yapılacak olan manevralarımız var ve bu manevralarımızı şimdi size görseldeki gibi göstereceğim. Bebeğinizi şu şekilde kucağımıza aldık. Biliyorsunuz ki onlar bizim kıymetlilerimiz ve kendilerini ifade edemedikleri için ne olduğunu anlayabiliyor olabilmek bizim için çok önemli. Bebeğimizin bilinç kontrolünü ayak ucundan yaptık. Şu şekilde tuttuk, bebeğimizi sarstık ve hiçbir tepki yok, ağlama yok. Burada ilk etapta tıkanma ile ilgili oluşabilecek bir sıkıntı var mı diye ilk, ilk etapta bir gözlem yapıyoruz. Ee, ve sonrasında bebeğimizi şu şekilde oturur pozisyona gelerek çocuk bebeğimizin şu şekilde elimizle tutarak solunum yolu bu şekilde açık olacak şekilde şöyle bir manevra yapıyoruz. Aşağıya doğru baş aşağıda, ayak yukarıda şu şekilde vuruş pozisyonunda beş defa sırtına vuruyoruz. Şu şekilde vurduk.
Yere düşen herhangi bir şey var mı diye bakıyoruz ve tekrar bebeğimizin ağzına bakarak bir şey çıkıp çıkmadığını, yabancı cismin olup olmadığını buradan tekrardan kontrol ediyoruz. Herhangi bir şey olmadığında yeniden tekrardan e, göğüs ucunun alt noktasından bası yaparak şu şekilde manevra yapıyoruz. beş defa bu hareketi yaptıktan sonra yine herhangi bir şey yoksa hareketimiz devam ediyor ve tekrar çeviriyoruz. Yine beş vuruş tekrar devam ettiriyoruz. Bu sağlık ekipleri gelene kadar devam eden bir süreçtir. Ee, ne zaman sonlandırıyoruz? Sağlık ekipleri gelene kadar bebeğin ağzından ya da e, herhangi bir şey çıkana kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Bu arada en önemli kurallarımızdan bir tanesi de kişi adreslemektir. Dışarıda böyle bir olay yaşadığınızda ilk yapacağınız şey ortam güvenliği sonrasında e, kişi adresleyerek sen kırmızı tişörtlü bayan hemen yüz on ikiyi arayı mutlaka yapmamız gerekir. Yetişkinlerde ise durum şu şekilde gelişmeli. Eğer diyelim ki bir yetişkin kişi de e, baygın bir şekilde buldunuz ve e, başına gittiniz. Yine ortam güvenliğini kendiniz ve kişi için mutlaka sağlamanız gerekir. İlk etapta yapılacak şey bilinç kontrolüdür. İyi misiniz, iyi misiniz diye şu şekilde omuzların, omuzlarından sarsarak kişiye önce bilinç kontrolünü yapmamız gerekiyor. Herhangi bir ses yok. Bu arada e, yine karşınızdaki kişilere sen işte kırmızı tişörtlü bayan ya da sen işte uzun boylu beyefendi hemen yüz on iki bir bir ikiyi ya da ara diyerek mutlaka komut vermeniz gerekiyor. Bu arada kişinin e, bazı basamaklarımız var. Bu basamaklarımızın hepsini e, yapmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de nedir? Kişinin bilinç kontrolü sonrasında mutlaka e, bak dinle hisseti yapmamız gerekiyor ve ağzında herhangi bir yabancı cisim varsa bunu mutlaka çıkartmamız gerekiyor. E, ve bu şekilde e, yüz on iki gelene kadar temel yaşam desteğimizi ilk etapta başlatmamız gerekiyor. Diyelim ki bir restorana gittiniz ve yine orada işte bir kişi de bir anda yemek yerken bir öksürük şikayeti başladı. İlk etapta yetişkinlerde yapılması gereken şey şu. Eğer kişinin bilinci yerindeyse ve sadece öksürüyorsa önce takip ediyorsunuz. Ama baktınız ki kişi artık böyle ellerini boğazına götürür hareketler yapılıyor. Yani boğulduğunu size hissettirir hareketler yapmaya başladığında burada yapılması gereken şey Heimlich manevrasıdır. Bunu yaparken de tabii bunun bazı kuralları vardır ve dikkatli yapılması gerekir. Kişiyi şu şekilde tuttunuz. Hemen arkasına geçtiniz ve boğazına artık sarılmış şekilde ise, yani o öksürük artık böyle boğulmaya noktasına gidiyorsa ilk etapta yapılacak şey kişinin şu şekilde arkasında durup hafif öne eğip şu şekilde arkadan beş hareketiyle kişiye sert bir şekilde vurmak. Şu şekilde vurmak. Baktık herhangi bir şey yok. Bu arada arkasında durup tekrardan Heimlich manevrasını mutlaka yapmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz?
Şu şekilde midenin hemen boşluk noktasından yukarıya doğru bir elimizi yumruk şeklinde getiriyoruz. Diğer elimizi de o yumruğun üzerine kapatarak şu şekilde yukarıya doğru beş defa yine hareketimize devam ediyoruz. Peki bu hareketimizi ne zamana kadar devam ettiriyoruz? yüz on iki gelene kadar, kişinin kaçan yabancı cismi çıkana kadar bu şekilde hareketimiz devam ediyor. Yetişkinlerde tıkanmalarla ilgili en önemli konulardan bir tanesi, eğer böyle bir durumla karşılaştığınız zaman bir kesinlikle bir şey içirmeye ya da işte ağzına elinizi atıp o şeyi çıkartmaya çalışmaya asla kalkışmayın. Çünkü bu daha da geriye gitmesine ve kişinin boğulmasının daha da hızlanmasına sebebiyet verir. Dolayısıyla işte ya da baygın bir kişi gördünüz, hemen onun üzerine su, kolonya vesaire gibi şeyler dökmeye çalışıp onu ayıltmaya çalışmayın. Bilinç kontrolü çok önemli bir seviyedir çünkü ve bize bununla ilgili yapılması gereken en önemli basamakları gösterir. Diyelim ki dışarıda bir kaza olayına şahit oldunuz. Kişinin başına gittiniz. Birincisi ilk yapılması gereken basamağımız neydi? Olay güven, yani yer güvenliğini sağlamak, kendinizin ve kişinin güvenliğini sağlamak, ortam güvenliği. Bunu sağladıktan sonra kişinin başına gelerek iyi misiniz, iyi misiniz diye bir bilinç kontrolü yapıyoruz. Kişiden herhangi bir ses gelmedi. Hemen şu şekilde başına geldim. İlk etapta yapacağım şey, eğer kafa travması yoksa baş çene pozisyonunu veriyorum. Ama eğer kafa travması varsa sadece çene pozisyonu veriyorum kişiye. Eğer baş boyun travması yoksa çene pozisyonunu verdikten sonra yapacağım şey ilk etapta ağzında herhangi bir yabancı cisim varsa bunu mutlaka çıkartıyorum. Sonrasında yine bu şekilde bak dinle hisset yaparak şu şekilde kişinin solunumunun, nabzının olup olmadığını kontrol ediyorum. Burada eğer yoksa ilk yapacağım şey otuz kalp masajı, iki suni solunumdur. Bununla e, resüsitasyona başlıyorum. Ne zamana kadar? yüz on iki gelene kadar, e, ben yorulana kadar ya da ikinci bir eğer bunu yapabilecek kişi varsa ona devredene kadar bu şekilde devam ettiriyorum. Ya da kişi kendine gelene kadar aynı şekilde devam ediyorum. E, diyelim ki ben masaj yaptım ve iki suni solunumu da verdim. Sonrasında da e, bununla ilgili e, kişi el ayak hareketlenmeye başladı ya da nabzı tekrardan geri döndü. Hemen burada bana yakın olan kolundaki elini şöyle başının altına doğru, buradaki uzak olan ayağını bana doğru, alttaki ayağını da kıvırarak, kıvıracak şekilde tutup koma pozisyonu dediğimiz yan pozisyona çeviriyorum ki eğer kişi mide bulantısı olabilir, kusabilir, o arada ya da ağzında bir sekresyon varsa e, boğulmasın ve e, bu şekilde müdahalemi yapmış oluyorum ve koma pozisyonunda yüz on ikinin gelmesini bekliyorum.
Şimdi bebeklerimizde de e, genelde biliyorsunuz ebeveynlerimiz bu konuda e, çok panik olabiliyorlar. İlk yapılması gereken şey bir kere anne ve babayı o arada hemen sakinleştirmek. Bebeğinizi sarsmıyorsunuz kesinlikle. İşte ne oldu, ne oldu deyip bu şekilde sarsmayacaksınız. Ya da bazen şöyle uygulamalar da olabiliyor. Baş aşağı çocuğu sallandırmaya çalışıyorlar. Bunlar yapılmaması gereken yanlış uygulamalardır. Çünkü zaten bebeğiniz o arada kontrolünü sağlayamadığı için dolayısıyla daha çok panik durumuna ve bebeğinizle ilgili hayati riskin daha da artmasına sebebiyet verebilirsiniz. Size aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.